Konuşacağız. Altcoin'ler tarafında durumu konuşacağız. E, kripto para uzmanı Sayın Helin Çelik şu anda bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Özlem Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bitcoin'de beklentiler diyelim. Öncelikle yüzde üç virgül elli yedi yükselişte e, bugün gerçekleşmiş durumda. E, tabii bu tarifelerin gündeme gelmesinin ardından bütün riskli varlıklarda meydana gelen bir geri çekilme vardı. E, büyük pencereden baktığımız zaman e, hangi seviyelerden geri çekildi, kayıpların ne kadarı e, telafi edilebildi diye baktığımız zaman e, ortaya nasıl bir tablo çıkıyor onu da öğrenelim, e, paylaşırsanız seviniriz.
Evet, aslında Trump'ın yürütmüş olduğu bu politika, özellikle gümrük vergileriyle ilgili yapmış olduğu agresif tutum ve Çin, Çin'e karşı uyguladığı baskı, Çin'den gelen misillemeler ve e, kar topu etkisiyle büyüyen bir durum vardı ve küresel piyasalarda risk iştahı oldukça düşmüş vaziyette. E, hala o, o şekilde bu yorumlayabiliriz. Aslında kısmi bir toparlanma var ama hala e, devam eden belirsizlikler var. Geldiğimiz hikayeye bakacak olursak e, e, Trump'ın seçilmiş başkan olarak göreve başlamasından sonra Bitcoin'in stratejik rezerv ilan edilmesi, farklı altcoin'lerden yine bir e, sepet, e, bir rezerv oluşturma durumu söz konusuydu ve piyasa bunu oldukça ılımlı karşılamıştı. Bu kapsamda yüz dokuz bin seviyesine giden bir yolculuk vardı. Ancak bu yüz dokuz bin çok kalıcı olamadı. Trump'ın politikaları bunda en temel sebep olarak gösterilebilir. Ee, özellikle Çin'le girmiş olduğu e, vergi dalaşı diyeceğim artık. Bu vergi dalaşı e, hem hisse senedi piyasasına ağır bir darbe vurdu, hem de kripto para piyasasına, altcoin'lere özellikle, çünkü altcoin'ler e, oldukça ezildi ve eridi. E, özellikle hacmen zayıf olan kripto para birimleri bir hayli yara aldı. Yine aynı döneme e, denk gelen e, bazı spekülatif fiyatlar ve fiyatların aşağı çekilmesi gibi e, konular da söz konusuydu. Diğer taraftan risk düzeyi arttıkça, belirsizlik düzeyi arttıkça Bitcoin dominansı da zaten bir hikayeyle ortaya çıkmıştı ve yüzde altmış dörde dayanmıştı. Yükselmeye devam etti bu sıkıntılı süreçte de. Çünkü yatırımcı genel olarak altcoin'lerden çıktı, ya Tether'e döndü, yani piyasanın nakdi diye yorumlayabileceğimiz bir durum, ya da Bitcoin'e döndü. Bitcoin görece güçlü durmaya devam etti altcoin'lerle kıyaslama yapacak olursak. Ama piyasaların genelindeki kaotik ortam hala devam ediyor. Dün sevindirici bir haber başlığı, Trump doksan gün süreyle e, uygulayacağı vergi dilimlerini rafa kaldırdı. Aslında soğumaya bıraktı. Diğer taraftan Avrupa Birliği yine aynı şekilde misillemesini e, rafa kaldırıp kaldırmamayı değerlendiriyor. Bu da ılımlı bir haber ama Çin tarafı için aynı şeyi söylemek mümkün. Çin'i muaf tutuyor bu durumdan. E, dolayısıyla bu bir kere piyasalar üzerindeki baskıyı hala devam ettiriyor. Çünkü en son e, bu e, doksan gün Ertelenecektir. E, rafa kaldırılacak doksan gün boyunca çünkü yatırımcılar korkuyor. Hisse senedi piyasasındaki baskı da bana kalırsa e, Trump'ın üzerinde bu kararı vermesi doğrultusunda oldukça etkiliydi. Ama Çin'e yüzde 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 yüz yirmi beş oranında e, bir vergi uygulamaya karar verdi ve akabinde e, ta-, tabii Çin'le, Çin'e farklı yaptırımlar uygulayabilir. E, A B D e, borsasından Çin hisselerinin tamamen çıkarılmasını gündeme almayı değerlendiriyor.
Hı hı.
Bu da çok ciddi bir konu. Dolayısıyla, e, bir, bir işin bir bu kısmı var. Bir de tarifelerin getireceği enflasyon durumu söz konusuydu ki bugün aslında TÜFE açıklandı saat on beş otuzda. Beklentinin altında, e, geldi. E, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları beklenti paralelinde geldi.
Evet.
Ama ona rağmen yine biraz önce söylediğim sebep yüzünden, e, piyasa belli bir noktaya kadar gidiyor. Burada tıkanıyor. En son seksen dört bin seviyesini yukarıda test ettik ve bir miktar geri çekildik. TÜFE ile birlikte yeniden ufak tefek bir hareketlilik oldu ama Fed'in politikalarındaki belirsizlik de e, Trump'ın yaratacağı, e, kaotik ortamın belirsizliğiyle birleşince yatırımcı tarafında risk iştahı yükselmemiş oluyor ve riskten kaçış eğilimi devam etmiş oluyor. Dün baktığımız zaman, e, bu tarifelerin dondurulması haberinden önce yirmi beş baz puanlık faiz indirimi ihtimali Mayıs ayı içerisinde yüzde altmış civarındaydı. Bugün, e, hem tarifelerin durdurulmasından sonra hem de beklentinin altına gelen TÜFE'nin ardından, e, sabit, e, bırakma ihtimali yüzde seksene yükseldi Fed'in tekrar faizleri. E, dolayısıyla bu oran çok değişiyor ama günün sonunda Fed bir karar vermek zorunda kalacak ve eğer faiz indirimlerine giden döngüyü açabilirse o zaman piyasa biraz daha rahatlayacaktır. Diğer taraftan, e, yine teknik açıdan Bitcoin'e baktığımız zaman bu rahatlama nereye kadar devam edebilir ya da dip henüz görülmedi mi düşüncesi var yatırımcı, yatırımcı tarafında haklı olarak. Ben grafiğe baktığım zaman kritik bir bölgede yer aldığımızı gözlemliyorum ve, e, seksen dört bin seviyesini test ettiği sıra aynı zamanda yirmi günlük hareketli ortalamaya denk gelen bir bölgeydi. Buraya kırmak için yeterli momentumu bulamadı. E, buradan aşağıya sarktığı case'de seksen bin, akabinde de yetmiş altı bin, yetmiş üç bin sekiz yüz sıralı destekler olarak takip edilebilir. Ama yetmiş üç bin sekiz yüzler, e, çok önemli, e, sayabileceğimiz bir bant aralığı, önemli bir, e, destek seviyesi. Burayı kaybetmememiz gerekiyor. Aslında genel olarak baktığımız zaman bizim yükseliş için ivedilikle, e, seksen dört binin üzerine çıkmamız gerekiyor. Bu hem dokuz günlük hem de yirmi günlük hareketli ortalamadan pozitif ayrışmamız gerekiyor. E, ondan sonra seksen dokuz bin, doksan bin bandı ve, e, sonra tırmanışa geçen bir Bitcoin görebiliriz. Kaotik bir ortamdayız. Sert gerilemeler var. Ciddi tasfiyeler yaşanıyor.
E, dün baktığımız zaman beş yüz milyon dolar, e, milyon dolar yine piyasadan silindi long ve shortları, e, dengesine baktığımız zaman. Bugün, dün, bir önceki gün, yani son bir haftadır aslında Bitcoin spot E T F'lerinden de oldukça çıkışlar yaşanıyor. Girişler bir hayli zayıflamış durumda. Kurumsal yatırımcının eğiliminin de bu noktada bir tık sönümlendiğini söyleyebiliriz. Sadece daha önceden Bitcoin'e aşina olan ya da yatırım yapan, e, bir şekilde radarını alan yatırımcılar, e, kurumsallar ya da bireyseller dipten toplama etkisiyle alım yapmaya çalışıyorlar. E, bu da ger-, gerçi belki yine daha detaylı konuşuruz ama özellikle kriz zamanlarında, e, ya da belirsizlik zamanlarında piyasada keskin kırılımlar olduğu vakitlerde diyelim, sert geri çekilmelerin ardından bir toparlanma süreci elbette gelir. Ya buna, e, bu çok yüksek olmazsa, çok kuvvetli gelmezse tepki alımı olarak kalır. Ancak haber akışlarıyla döngüyü değiştirebilecek bir durum olduğu takdirde ya V şeklinde ya U şeklinde ya da W şeklinde bir toparlanma bekleriz biz. E, yatırımcı şu an itibariyle piyasayı izleyip görmeli ve, e, risk düzeyini çok arttırmamaya çalışarak devam edebilmeli bana kalırsa. E, e, yeni girecek olan yatırımcı, buradan alınır mı diye düşünen yatırımcı seksen dört binin üzerindeki hareketi görmeli. Çünkü ben düşüşlerde de seksen dört binin, e, çok kritik bir destek olduğunu savunuyordum. E, ki yetmiş üçlere kadar, e, kırılması halinde bizi ne yazık ki, e, geriye çekmiş vaziyetteydi. Yükselişte de şu an benim için en önemli ilk direnç seksen dört bin seviyesidir.
Hı hı.
E, yatırımcı bu di-, direnci gözeterek belki portföyüne ekleme ya da çıkarma yapabilir.
Evet, Bitcoin'de aşağıda özellikle yetmiş üç bin sekiz yüz dolar seviyesinin çok önemli bir destek seviyesi olduğuna işaret ediyorsunuz. Yukarı yönlü bir hareketin derinlik kazanması, belirginlik kazanması için seksen dört bin dolar seviyesinin takip edilmesi gerektiğini ifade ediyorsunuz. Şimdi e, az önce ifade ettik, Trump'ın geri adımı sonrası Ripple ve Solana tarafında da yüzde on bir üzerinde artışlar yaşandı dün. E, ikinci en büyük kripto para olan Ethereum tarafında da e, Trump'ın sosyal medya platformunda yaptığı o duyurunun ardından yukarı yönlü hareket vardı. Ethereum'da bugün de yüzde beş virgül kırk düzeyinde bir yukarı yönlü e, hareket var. E, bu coinler için e, kritik seviyeleri de alalım ve beklentiler nasıl?
Evet, aslında Ripple'dan başlayabiliriz çünkü beklentisi belki de en kuvvetli olan, Ethereum'la kıyasladığımız zaman, e, en kuvvetli olan kripto para birimi bana göre X R P. E, X R P'nin bir dava süreci vardı biliyorsunuz. Bu arada S E C Başkanı Paul Atkins göreve getirildi. Yemin töreninin ardından başlamış olacak resmi olarak. E, yemin töreni gerçekleşene kadar e, eski başkan gö-, görev yapmış olacak. Şimdi bu neden önemli? Çünkü bir, A B D tarafında davaların sönümlenmesi, kurumsal firmaların alışlarının artması, e, ya da, e, işte kripto para birimleri üzerindeki baskının azalması Gibi pek çok e, pozitif durum aslında S E C başkan değişikliği ile birlikte gelecektir. Bunu en çok bekleyen yönetim Ripple yönetimiydi. E, beklentiler pozitif. Şimdi bir dava süreci varken ve spot X R P E T F'leri henüz onaylanmamışken, evet, e, bir, bir ürün, türev ürünü, e, onaylandı ama spot E T F'inin de onaylanması bekleniyor. Hal böyle olursa bence kurumsal ilgi X R P tarafına kayabilir. Çünkü şöyle düşünelim, bir dava süreci devam ediyordu yıllardır. Bir belirsizlik vardı X R P tarafında. Evet, güzel işler yapıyordu sınır ötesi ödemelerde ya da, e, bazı ülkelerin merkez bankalarıyla masaya oturarak kendi ağını kullandırtmak gibi ya da, e, işte, e, Orta Doğu'da lisans alan ilk, e, yönetim olması açısından önem kazanmak gibi pek çok atılımı vardı ama A B D'deki dava bütün elini kolunu bağlıyordu. Dolayısıyla X R P tarafında, e, umutlar yeşermeye devam ediyor ama bu içine girdiğimiz kıskaç bu kripto para biriminde de minör bir, minör bir düşen trend yarattı. E, baktığım zaman dokuz günlük hareketli ortalama, günlük grafikten baktığım zaman dokuz günlük hareketli ortalama ekseninde fiyatlanıyor ve aynı zamanda bu trendin geçtiği önemli bölge iki yirmi dört olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu, e, dokuz günlük ortalama yukarı kırar ve trendten pozitif ayrışırsa, iki yirmi dördü kırarsa o zaman kademeli olarak iki kırk altı, iki altmış üç ve iki seksen bir seviyeleri takip edilebilir. E, en, en tepede test ettiği bölge üç kırktı. Bu bölgeyi geri kazanabilmesi için ortamın biraz daha yatışmasına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. E, her şey beklendiği gibi giderse, örnek veriyorum, e, do-, bu doksan günlük soğuma süreci, vergiyle alakalı olan kısmın rafa kaldırılması sürecinde, e, Çin yönetimiyle Trump arasındaki gerilim hattı biraz soğumaya başlarsa ya da bir şekilde uzlaşı gelebilirse, e, ve Fed'in aksiyonları piyasayı besleyebilirse o zaman kripto para birimlerinin, e, düşüş yönündeki başladığı noktaya tekrar geri dönme ihtimali ve üzerine koyarak ilerleme ihtimali yüksek. Ama bu ortamda o bölgeleri geri kazanmamız biraz daha erteleniyor gibi gözüküyor. X R P için de dirençler bu şekilde. E, aşağıda ise bir doksan, e, ve bir altmış bant aralığı, e, test edebileceğimiz dipler arasında. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum tarafında hala düşen kanal içerisinde fiyatlanıyoruz ve, e, burada açık konuşmak gerekirse hedge fonların gölgesinde ilerliyor bir taraftan. Bir taraftan başarısız bir güncelleme süreci geçirdi. E, geliştirici sayısı ve ağ faaliyetleri oldukça azaldı Ethereum'un. E, dolayısıyla kan kaybetmeye devam ediyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, zirveden geri çekildiği bölgeye bakacak olursak yüzdesel anlamda çok ciddi zarara uğratmış vaziyette yatırımcısını. Şu an, e, Yani destek olarak sayabileceğimiz bölge bin üç yüz seksen seviyesi ilk desteğimiz olur. Bir sonraki stepte eğer bin üç yüzlerde kabaca tutunamazsa bin yüz seksen seviyesi bir sonraki destek olarak gözüküyor. E, kanalın dibi test edilmedi. Şu an kanal ortasında fiyatlanıyor Ethereum. Kanal dibine doğru giderse bin yüz seksenler bizi bekliyor demektir. Bu noktaya gelirsek belki e, maliyet dengelemek için uygun olabilir. Çünkü genelde kanal desteklerinden alış, e, kanal direncinden satış yapmak uygun düşer.
Evet, bundan sonraki süreçte e, en önemli mesele A B D Çin ilişkilerinin nasıl e, ilerleyeceği olacak. Bu çok belirleyici olacak tüm piyasalar üzerinde olduğu gibi kripto paralar üzerinde de diye e, ifade edelim. Fed politikası e, noktasında az önce biraz değindik ama e, beklentilerin e, etkisini de biraz daha detaylandıracak e, olursak, bir de A B D tarafında resesyon e, konuşmaları şu anda E, sıklıkla ifade ediliyor. Gerçi bu e, doksan günlük mola sonrasında Goldman Sachs m, resesyon beklentisini geri çekti ama e, F O M C tutanaklarında stagflasyon e, konuşmalarının e, bulunduğunu e, gördük. E, A B D ekonomisiyle ilgili beklentiler ve Fed'in yol haritası noktasındaki e, tablo, Fed'in yol haritasının nasıl şekilleneceğinin kripto paraların e, seyri üzerinde nasıl bir etkisi e, olacaktır? Beklentiniz ne yönde?
Evet, aslında e, şu an A B D'nin resesyona doğru gidiyor olması, diğer taraftan hisse senedi piyasasında e, yaşanan çöküşler diyeyim. E, bu iki sebep Trump'ın doksan gün süreyle erteleme kararının en önemli sebebi. Başlangıçta ben çok e, ciddiyetle konuya yaklaşmadığını ya da önemsemediğini düşünüyorum ama e, şimdi yabancı kaynaklara baktığımız zaman oradaki analistlere ya da e, işte yatırım bankalarının görüşlerini incelediğimiz zaman resesyon ihtimaline yüzde yüz noktasında neredeyse ya, e, bakmaya başlamışlardı. Dolayısıyla bu bir söylentiye göre Trump'ın e, geri adım atmasındaki en önemli sebep. Buradan e, sonra tabii bu beklentiler zayıflayacaktır. Çünkü e, bu yani resesyonu yaratacak e, sebeplerden bir tanesini ortadan kaldırmış oluyorsunuz en nihayetinde. Ama bu resesyon fiyatlamasının bitmiş olması manasına gelmiyor bu. Çünkü bir kere piyasa e, hala o belirsizlik e, ekseninde, o belirsizlik kıskacına e, yakalanmış vaziyette. Stagflasyona baktığımız zaman aslında resesyon ve stagflasyon fiyatlamaları e, benzerlik gösterse de minim, yani farklılıkları ve keskin ayrımları vardır. Bu noktada e, altın fiyatlarının yukarı yönlü eğiliminin devam etmesini bekleyebiliriz. Diğer taraftan riskli varlıklara e, girecek olan para akışının e, yavaşlamasını bekleyebiliriz. Çözüm olarak ne olabilir? Ekonominin rahatlatılması konusunda Fed'in elini taşın altına koyması lazım ve bir karar vermesi lazım. E, burada tekrar enflasyonu e, tetikleyebilecek bir duruma e, mahiyet verebilecek ölçüde mi?
doksan gün süreyle Trump'ın bu vergi atılımı, vergi kararları ya da uygulamaları rafa kalktığına göre biraz Fed'in elinin rahatlayacağını düşünüyorum ben. En azından karar mekanizmasını işletirken ve Merkez Bankası araçlarını kullanırken daha rahat bir e, ortam yakalayabileceğini düşünüyorum. E, Mayıs olmasa bile ilk ikinci yarı için e, ben hala ılımlı tavrımı e, sürdürmeye devam ediyorum. Bu birkaç hafta önce de aynı noktadaydım. Şu anda da aynı noktadayım. İkinci yarı e, Fed'in aksiyonuna bağlı olarak e, kripto para piyasası adına ya da riskli varlıklar adına daha pozitif, daha ılımlı geçecektir. Parasal genişleme ekseninde. Çünkü bizim buna ihtiyacımız var artık. Hani, e, yani çok uzun süredir faizler yüksek ve, e, duruyor zaten. E, borçlanma maliyetleri yukarıda. Zaten hem yatırımcı hem de hane halkı çok fazla kıpırdayamıyor. Yani o kıpırdayabileceği noktayı ka- kaçırmış vaziyette. Dolayısıyla zaten parasal genişlemenin gelmesine ihtiyaç vardı. Şu an sadece süreç biraz e, nasıl derler, yani biraz gecikti ama tamamen ortadan kalkmadı diyebiliriz. Fed'i takip edeceğiz. E, yani süreç içerisinde de fiyatlamalara yansıyacaktır bu durum. E, krizden çıkış, yani bu krizden çıkış ortamımız yayının başında da söylediğim gibi üç şekilde gerçekleşebilir zaten. Onun da belirleyicisi yine haber akışları olacak. Bu süreç içerisinde de Bitcoin dominansı yüksek kalmaya devam edecek. Her altcoin'in hayatına devam edebileceğini de düşünmüyorum bu arada. Çünkü zaten çok az bir yüzdeyi paylaşıyorlar.
Hı hı.
Bitcoin'den geri kalan altcoin'ler e, paylaşıyor. Orada da belli başlı kripto para birimlerine ağırlıklı olarak fonlar kayıyor. Beklentisi kuvvetli olan ya da E T F onayları bekleyen altcoin'ler var. E, bu döngüden çıktığımızda para bolluğu gelirse eğer, e, Fed faiz indirimlerine e, başlarsa o noktada paranın akacağı e, bir serüveni düşünecek olursak her altcoin'e ben eşit şekilde para zaten e, gitmez ama e, her altcoin'in de beslenebileceğini düşünmüyorum. E, bu süre zarfında da stoplanabilecek olan kripto para birimi sayısının bir hayli fazla olduğunu düşünüyorum. Ama o bahsettiğimiz bolluk geldiği zaman hepsi aşağı yukarı zaten Bitcoin'in izinden gidip toparlanma sürecine gidecek. Ama hepsinin rally göreceğini söylemem mümkün değil.
Evet. E, E T F'ler meselesini de konuşalım. Oradaki e, tablo neye işaret ediyor? Çıkışlar olduğunu az önce ifade etmiştiniz. Biraz daha detaylandırırsak E T F'lerin durumu ne gösteriyor?
Ethereum E T F'lerine baktığımız zaman, E T F giriş çıkışlarını incelediğimiz zaman neredeyse yatırım almıyor gibi bir şey. E, yani oldukça burada da zayıflamış ve ilginin düşmüş olduğunu söyleyebiliriz. E, Bitcoin tarafına baktığımız zaman son birkaç gündür Bitcoin E T F'lerinde de e, ciddi bir e, çıkış yaşanıyor. Yani burada e, yatırımcı belirsizlik ortamında borsa yatırım fonlarına yönelmiyor. Ağırlıklı olarak biz hep çıkışlardan yana e, bir eksende e, fiyatlamaların gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Bu da Yükseliş sırasında tabii Bitcoin'in elini kısıtlayan bir durum haline geliyor. Çünkü borsa yatırım fonlarıyla biz piyasanın beslendiği çok fazla nokta gördük ama şu an itibariyle baktığımız zaman ve e, grafiklerden de canlı olarak da incelediğim zaman e, yani seriler bize bu noktada çok umut vaat etmiyor. Özellikle yani tarih vermem gerekirse yirmi sekiz Mart'tan bu yana gözle görülür bir giriş yaşamadık. Sadece işte aralarda belli noktalarda iki Nisan gibi bir giriş oldu.
Hı hı.
Güzel bir giriş oldu. Onun dışında yirmi sekiz Mart'tan bu yana eksideyiz. E, dünü nasıl tamamladık diyecek olursak yüz yirmi yedi milyon dolarlık bir çıkış yaşandı Bitcoin Spot E T F'inden. E, süreç tabii biraz daha iyileşme görmeye başladığımız zaman E T F'lere olan giriş de artmaya başlayacaktır. Bu noktada girişler e, artarsa fiyatların da daha fazla beslenmesini bekleriz biz. E, yatırımcı bu alanı kollamalı. Ama şu an itibariyle çıkışların hakim olduğu bir piyasadayız.
Bu arada enteresan bir haber de e, geldi. A B D Dünya Gıda Programı Bitcoin, Ethereum, Dogecoin ve seksenden fazla diğer dijital varlık dahil olmak üzere kripto para bağışlarını kabul ettiğini e, duyurdu. Bu haberi nasıl değerlendiriyorsunuz? E, uzun vadede e, kripto para piyasası açısından etkileri nasıl olur?
Dünya Gıda Programı'nın bir e, süre önce fonlarında bir kesinti yaşanmıştı ve acil yardım toplama çağrısıyla e, yirmi beş milyon dolarlık bir fon toplama girişiminde bulunmuştu. Bu fon ihtiyacından sonra geldi aslında bu bağış çağrısı. E, şimdi dünya genelinde biz A B D'nin seçim zamanından da biliyoruz. E, Trump'ın e, cüzdanlarına kripto para e, liderleri ya da işte yoğun bir şekilde kripto para kullanan e, bireysellerin aktarım yaptığını ve bağışlarla başkanlık sürecini desteklediğini biliyoruz. Bunun gibi pek çok kurum da bu sürece katılmış oldu. Dünya Gıda Programı, e, programı da bunlardan e, bir tanesi haline geldi. E, yirmi beş milyon dolarlık e, fon toplayabilmek için yapılan bir adım olduğu kanısındayım. seksen dijital varlık üzerinden, seksen adet diyelim, dijital varlık üzerinden e, bağış yapılabilecek buraya. E, bu gibi kuruluşların kripto bağışlarını alması, akabinde kripto ödemelerinin e, önünün açılması gibi süreçler sadece A B D kapsamında değil, dünyanın diğer ülkelerinde de e, görmeye başladığımız ve sayısını artı, yani sayısının arttığına şahit olacağımız bir döneme giriş yapıyoruz. Ee, yani güzel, değişik bir atılım olarak e, ve insani yardım modellemesine biraz daha modern bir yaklaşım olarak değerlendirmek lazım.
Hı hı.
E, bu ilki değildi, sonuncusu da olmayacak. Kurumların e, kripto paraya olan ilgisi e, bağış toplamak olur, ödeme almak olur ya da transferlerde kullanmak olur, e, platformlarını geliştirmek olur. E, pek çok alanda kriptoları görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. Bu belirsiz ortamda dahi.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, kripto para uzmanı Sayın Helin Çelik, yayınımıza katıldığınız, değerlendirmelerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, görüşmek dileğiyle. Sayın seyirciler,